Bu videomuzda size Garaj Alp Oğuz Ön Kuluçka Merkezi'ne bir girişimci nasıl başvuru yapar bunu anlatmaya çalışacağım. Başvuru için bir örnek senaryo olarak düşünün bunu. Öncelikle Garaj Alp Oğuz'un web sitesini açıyoruz tarayıcımızda. garajalpoğuz.com. Google'a yine Garaj Alp Oğuz yazarsanız ya da Garaj Kuluçka yazarsanız çıkacaktır. Web sayfasının sağ üst tarafında bakın menüde başvuru linki var. Buraya tıklıyoruz bir kere. Başvuru ile ilgili sayfamız açılacak. Başvuru ile ilgili sayfamız açıldığı zaman alt tarafta açıklamalar göreceksiniz. Bu açıklamaları lütfen dikkatle okuyun. Bu açıklamaları okuduktan sonra sayfanın sonunda yer alan başvuru dokümanı Word dosyasını indirin. Bu arada hatırlatmamız gerekir. Başvuru yapmanız kesinlikle kabul edileceğiniz anlamına gelmemektedir. Bakın indiriyoruz buradan başvuru dokümanımızı. Sonra bu Word dosyasını açıyoruz. Buradaki bilgileri anlaşılır ve abartmadan yazıyoruz. Sonra bunu kaydediyoruz. Aynı dokümanı böylece yaptığımız değişikliği üzerine kayıt etmiş oluyoruz. Sonra elektronik postayla bunu bize bilgi@garajalpoguz.com adresine gönderiyorsunuz. Ardından başvurunuz danışma kurulumuz tarafından ön değerlendirmeye tabi tutuluyor. Sonra ön değerlendirme aşamasını geçenler yüz yüze veya pandeminin el verdiği ölçüde online şekilde bir görüşmeye çağrılıyorlar. Kesin kabul içinde bu görüşmede karşılıklı sözlü bir şekilde anlaşma sağlanabiliyor. Sonra girişimcimiz veya girişimcilerimiz, bu bir ekip de olabilir, takım da olabilir, tek bir kişi de olabilir. 15 günlük iş geliştirme eğitimine katılmak zorunda. Ardından bu eğitim esnasında öğrendikleriyle iş planlarını uygun şekilde hazırlamış olmalılar. Bu iş planlarını Kuluçka Merkezimizin, Garaj Alp Oğuz'un mentorlarıyla beraber inceleyerek eğer gerekiyorsa üzerinde revizeler yapılarak sonlandırmak durumundalar. Ve sonrasında da bir sözleşme imzalıyoruz. En fazla 6 aylık süreler halinde sözleşme imzalıyoruz. Ve bu sözleşmemiz içerisinde Etik ilkeler, tohum yatırım imkanı, ofis kullanımı, web tabanlı servisler, mali işlemlerle ilgili bilgiler ve karşılıklı taahhütler olacak ve bağlayıcıdır tabii ki sözleşme. Son olarak girişimci kuracağı startup için bizim garajımızı yani kuluçkamızı adres gösterebiliyor. Yani çünkü burada açık ofis veriyoruz kendisine ve tabelasını asabiliyor. Kısaca süreçlerimiz bu şekilde işlemiş oluyor. Soru ve sorunlarınız olduğunda bize bilgi@garajalpoğuz.com adresinden sorabilir. Merak ettiklerinizi yazabilirsiniz. Başvuru süreçlerini anlatmaya çalıştık. Umarız yararlı olmuştur.